2022 Dünya Şampiyonu, 2023 Avrupa Oyunları Üçüncüsü, 2022 Akdeniz Oyunları Şampiyonu, U22 Avrupa Şampiyonu, ayrıca çeşitli yaş kategorilerinde 3 kez ulusal boks şampiyonu oldu. 4 kez ulusal kickboks ve 3 kez de Muay Thai şampiyonlukları var sevgili seyirciler. Hatice ilk olimpiyatı sevgili seyirciler, 2001 doğumlu, Fenerbahçe Kulübü'nde boks yapıyor. Amatör branşlara destek veren tüm büyük kulüplerimizi de bu arada bir kez daha kutlayalım. Desteklerinin tabii ki devamı gelmesi lazım. İkinci rounddayız. Birinci roundu 4-1 geride tamamladı Hatice Akbaş. Bir sağ kroşe daha aldı Hatice. Bekliyor şu anda. Bir sağ direk Hatice'den. Son dakikaya doğru giriyoruz. Bir sağ güzel. Etkili bir sağ kroşe izledik. Bir sağ, bir sol daha Hatice'den. Bir sol. Şimdi boksörden geldi. Son dakikanın içerisindeyiz. Bu bölümlerde biraz daha üstünlüğü ele geçirmesi lazım round alması için. Bir sağ kroşe aldı ama anında cevabı verdi. Son 30 saniyeye doğru giriyoruz. Şimdiden bir sol, boşa giden bir sol daha. Haydi Hatice. Bir sağ kroşe. Şimdiden haydi Hatice. Son bölümler yaklaşıyor. O kadar önemli ki, şu anlar o kadar önemli ki sevgili seyirciler. Ama bir sol kroşe daha aldık. Bir sol, bu kez bir sağ bizden. Haydi Hatice, son anlar, iyi değerlendir, işte bu.
Tamam. Şu an annem
Artık son anlar. Round sona eriyor. Birinci roundu 4-1 geride tamamlamıştık. İkinci roundda yine Çinli boksörün üstünlüğüyle geçti sevgili seyirciler. Ve maalesef 5-0. 4-1 ve 5-0. Çok zora soktu Hatice 3. roundda. İşi çok zor.
Anneyi ver, ondan sonra ekrana dön.
Tamam abi.
Sağdan bir soldan çevirmeye çalış. Hadi bakalım.
Maçı buradan çevirmeye çalış diyorlar. Üçüncü ve son round. Üçüncü ve son round başlıyor sevgili seyirciler. 4-1 ve 5-0 geride. Şimdi hemen üzerine doğru geldi Hatice'nin. Hatice önlemini aldı. Bir sol Hatice'den. Sağ kroşe yine Çinli'den, sağ ve sol kroşeler. Çinli boksör üstün oyunu devam ettiriyor Hatice karşısında şu ana kadar sevgili seyirciler. Bir sol daha yine Çinli'den, sağ sol kroşelerle cevap veriyor Hatice. Bir sağ kroşe daha. Sağ direkler Çinli'den. Son 1,5 dakikaya geliyoruz. Çinli boksörün bir sağ kroşesini daha izledik. Evet, kaskında bir problem var. Hatice kenara doğru geldi. Babasıyla göz göze geldi sevgili seyirciler. Malatyalı Fenerbahçe Kulübü'nde mücadele ediyor. Yine Çinli'den bir sol izledik. Bir sağ kroşe Hatice'den. Son dakikaya doğru giriyoruz. Mesafeyi iyi ayarladı. Burada yumruk almadı Hatice. Ayak oyunları da güzel. Evet, biraz daha oyna diyor, boks diyor. Hatice gerçekten çok büyük bir başarı elde etti sevgili seyirciler. Buraya kadar geldi.
Çok zor tabii.
Yani hedefimiz aslında bizim orada bir bronz madalya da olsa madalya almaktı. Finale kadar çıktı. Hatice'nin ilk olimpiyatı. Biliyorsunuz daha yaşı da çok küçük. Allah nasip ederse 2028 olimpiyatlarında da Hatice onu alacaktır. Bu gururu bize yaşattığı için, tüm Türkiye'ye yaşattığı için ona çok teşekkür ediyorum. Eşime çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Daha büyük, daha güzel, daha nice nice başarılar diliyorum ikisine de.
Yine bu gece de böyle güzel organizasyonları yapan başta kaymakamımız olmak üzere belediye başkanımıza ve tüm Akçadağlı hemşerilerime yürekten teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
Başkan, size de bir değerlendirme alalım.
Vekilim söyledi, sayın vekilimiz sağ olsun bu akşam sevincimizi bizimle birlikte yaşadı. Her ne kadar altın değilse de Malatya için, Akçadağ için çok büyük bir başarı. Dünyanın en büyük spor organizasyonu olan olimpiyatlarda Akçadağlı, Malatya'yı, Türk milletini gururla, onurla temsil eden bir evladımız yetişti. Ben inanıyorum ki Hatice bundan sonra tüm Türk evlatlarına bir rol model olacaktır. Türk sporunun gelişmesinde özellikle Hatice bundan sonra Akçadağ'da Akçadağlı gençlere, Malatyalılara ve tüm Türk gençliğine rol